Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
E, iş olarak mali müşavirim.
O çok güzel.
Serbest olarak çalışıyorum kendi işimi.
Harika.
E, onun dışında e, gezmeyi severim hobi olarak.
Nereye?
Futbolla ilgilenirim.
İlgilenme, seyretme açısından mı? Oynama mı?
E, seyretme.
Halı sahaya falan da gidiyorsunuz.
Halı sahada arada zorla zorla götürürseler gidiyorum.
Arada. Ha, yoksa git, kendiniz gitmek istemiyorsunuz.
Yaştan dolayı doğru.
Gezme dediniz. Nereleri gezdiniz?
Vallahi en son eşimle Prag'a gittim.
Oh, çok güzel.
E, güzel, küçük bir yer.
Sevdiniz mi?
E, tarihi dokusunu çok sevdim.
Evet.
Hiç e, el değmemiş, savaştan zarar görmemiş.
Evet.
Hatta savaştan da e, anlaşma gereği oraya bombalama yapılmamış bir şehir. Çok beğendim.
Hı hı.
Tarihi dokusuyla. Beğendim.
Çok güzel. Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeyle ilgili çok kısa söyleyeyim. E, küçükken çok bulmaca çözerdim.
Evet.
E, özellikle hafta sonları evde, pazar günü.
Ama yaşlandınız. Yine oraya bağlayacaksınız diye korkuyorum Fatih Bey.
Yok. Biraz doğru, eski enerjim yok bulmacada ama küçükken iki binli yıllarda özellikle çok iyiydim bulmacada.
Ha. Eski enerjinizi. Evet.
Gözüm kapalı cevaplardım. Hatta hep bana sorarlardı.
Evet.
Ee, tabii hatta resimdeki sanatçıyı bile bakmadan bilirdim.
Neydi bunun cevabı diye. Harika. Evet. Çok güzel. Harika. Peki Fatih Bey, size şeyi soracağım. Ee, siz kendi hakkınızda çok enteresan bir bilgi vermişsiniz. Ee, üç kilo iki yüz elli gram doğmuşsunuz.
Evet, bana
Bu bilgi neden var bizde?
kendinizi tanıtın dediler.
Ve böyle mi tanımladınız kendini?
<laughs> Öyle tanımadım. <laughs>
Doğarken üç iki yüz elliydim diye mi?
Gramı, gramına verdim.
Size helal olsun. Peki yalnız mı geldiniz?
Evet, yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, öncelikle ailemizin en büyüğü e, Çorum'da yaşayan babaanneme, pardon anneanneme selam yolluyorum. E, onun dışında beni seven herkese selamları belirtiyorum.
Harika. Çok güzel. Biz de efendim adı geçen herkese selamlarımızı iletiyoruz. Şimdi Fatih Bey yedi bin altı yüz puanı geçeceğiz ve yirmi iki harf var bunun için. Az önce gördünüz. Ayağımız kayabiliyor. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Heyecanını zapt etmek gerekiyor falan filan gibi işler var. Hallederiz diye düşünüyorum.
Vallahi heyecanı şu an bildiğim her şeyi unuttum.
Ben hatırlatacağım.
İşte mesela ekranda az önce diğer iki yarışmacı da bildim çoğunu içimden.
Evet. Evet.
Şu an unuttum.
Şu an unuttunuz.
Evet.
Tamam, ben size hatırlatacağım.
Peki, teşekkür ederim.
Başlayalım mı?
Başlayalım İbrahim Bey.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İçine para ve altın gibi şeyler konulan kumaştan veya örgüden yapılan küçük torba.
Kese.
Kese doğru cevap. Yine dört harfli Farsça kökenli tarihten geliyor. Gelsin bakalım. Şehzadelerin özel eğitmeni. Onu nokta noktalar büyütmüş.
Harf alayım.
Aldık bir tane. L.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Lala.
Lala doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Argo'dan geliyor. Arapça kökenli. Bakalım nasıl geliyor. Argo'da bedava anlamına gelen söz.
Ee, beleş.
Beleş doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli bir sıfat. Gelsin bakalım sıfat sorumuz. Genellikle çok yüksek olmayan, sıkıntı verici, kasvetli mekanlar için kullanılan mecaz anlamlı bir tabir.
Harf alayım.
Aldık. Sıkıntı verici, kasvetli.
Evet, bildiğim bir şey ama mekanlarda
Bu, evet, bu mekan biraz nokta nokta. Böyle çok yüksek olmayan diyor. O da önemli.
bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. Ü.
Ee, bir harf daha alacağım.
Al, alalım. Var. Heh.
Basık.
Basık doğru cevap. Biliyordunuz.
Aslında biliyordum, evler için de kullanılıyor basık diye.
Evet, evet.
Evet.
Altı harflere geçtik. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Bir maddenin en küçük tanesi anlamına gelen küçük tanecikle hazır kahveleri de niteleyen bir sözcük.
Ee, kafein.
Ne yaptınız Fatih Bey ya?
Pardon.
Harf de almadınız. Allah iyiliğinizi versin.
Harf alayım demedim mi?
Hayır.
Demedim. Peki. Bir maddenin en küçük tanesi anlamına gelen küçük tanecikli hazır kahvelere.
<laughs> Evet. Evet. Hazır kahveler vardır ya, suyla karıştırırız. Ha, onlara nokta nokta kahve denir aslında.
Evet. Filtre.
Değil. Böyle ufak parçacıklar olduğu için onlara o, bu de, denir bunlar.
Allah Allah.
Nokta nokta kahve denir. Başka nereden vereceğim ipucu?
Ee, yazık oldu.
Yok.
Harf alsaydım keşke.
Keşke alsaydınız ya.
Heyecan yaptım ya.
Puh.
Hazır kahveler.
Laps diye bastınız Fatih Bey. Granül olacaktı.
Aa,
Oh.
bilemezmişim zaten.
Harf alacaktınız ya. Ne demek bilemez.
Harf ipucuyla giderdik belki.
Aynen tabii canım.
Evet, orada acele ettim.
Beş harfiniz kaldı alabilecek. Hala iyi durumdayız. Bir şey olmadı yani. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Yine tek kelime bakalım. Para ve para ile ilgili araçları, değerleri konu edinen iş alanı.
Ee, ekonomi diyeceğim ama
Demeyin. Başka bir şey deyin.
para ve para ile ilgili araçları, değerleri konu,
Evet. Hangi sektörde çalışıyorsunuz siz?
muhasebe, mal, finans, finans.
Finans doğru cevap. Yedi harflere geçtik. Türkçe kökenli bir sözcük, tek kelime bakalım. İngilizce kökenli design sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Ee, tasarım diye diyeceğim ama tasarım.
Deyin. Tasarım doğru cevap.
Tasarım doğru cevabıyla iki bin puan toplamış bulunuyoruz. Yarışmanın tam ortası şu an burası.
Tam orası iki bin puan aldım.
iki bin puan aldınız.
Düşük aldım.
Ne?
Düşük almışım.
Yo, çok düşük değil. Önümüzde yedi soru daha var. Bu sorular için kullanabileceğiniz beş harf var.
Peki.
Ee, hiç harf almazsanız sekiz bin yüz puanla bitiriyorsunuz ki bu çok iyi bir puan. iki dakika yirmi sekiz saniyede süremiz var. Sürede de rahat gibiyiz.
Peki.
Ama ipin ucunu bırakmayalım.
Ama harf kesin alırım.
Alın alın, beş tane var işte. beşi geçmeyin.
Beşten fazla almam inşallah. Peki.
İnşallah. yedi harflerle devam ediyoruz. Bilişimden geliyor efendim cevabımız. Bakalım sorumuz nereden geliyor? Bilgisayara bir işlemi yaptırmak için yazılan komutlar dizisinin bütünü veya bir kısmı.
Ee, kodlama diyeceğim ama.
Deyin.
Kodlama.
Kodlama doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Bir öğretim yılının ayrıldığı iki dönemden her biri. Yarı yıl.
Ee, bahar yılı, güz dönemi var ama sömestr.
Hayır, tatili vardır bunun. Sömestr doğru cevap. sekiz harfli yine istediğimiz cevap. Fransızca kökenli bir sıfat soruyoruz. Soralım. En çok, en büyük, en üst, en yüksek derece veya niceliği ifade eden bir kelime. En büyük.
Devasa diyeceğim ama e, bir harf alacağım.
Demeyin. Alın Fransızca kökenli.
Evet.
S.
Bir harf de alacağım.
Bir tane daha aldık. M.
Bir harf de alıyorum.
C aldık hadi. U.
Şeyden geldi ya. Başlardan gelseydi. En büyük. Ee, en yüksek.
En büyük.
Max, maksimum.
Maksimum doğru cevap.
Fransızcadan çok korkuyordum bu Fransızca kökenli kelimelerden.
Hı hı. Bizimki de çok soruyor. Evet. Dokuz harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir mecaz anlam soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. İleriyi görebilen, dar bakış açısıyla hareket etmeyen, vizyon sahibi kişiler için kullanılan bir tabir.
Ee, ileri görebilen, dar bakış açısı hareket etmeyen. Ee, ileri görüşlü ama bir harf alacağım.
Aldık bir tane. Bir tane ha- hakkımız kaldı. İleri görüşlü.
Evet.
İleriyi görebiliyor yani. İleride ne var? Çok ileride.
Uf, ufuk, ufuk, e,
Ha? Ne denir o işte oradan?
ufuk e, açıcı, ufuk
Değil. Yok.
bir harf daha alacağım. Son harf.
Kaç saniye arttıracağız? Bir. Alın. G. Güzel yerden geldi.
Ufuk gören, ufuk görücü.
Hayır. Hayır.
Ha, ufuk doğru.
Öyle değil. Doğru ama.
Ha, ufku, e, ufku gören, ufku görücü.
Ha? Hayır. Hayır. Siz lafı biliyorsunuz da unuttunuz şu an.
Dedim ya bildiğimi unuttum diye.
Aynen.
Evet.
Şimdi bir nefes alın. Çok güzel yaptınız. Şimdi söyleyin.
Ufku,
Heh. Görmesi değil konu.
Evet.
Nasıl biri? Nasıl biri bu?
Görgülü, ileri görüşlü,
Hayır hayır işte. Ne? Evet, ileri görüşlü. Yani
ufku gör... Patladık.
patladınız. Hiç beklemiyordum ama.
Ufku gör...
Ufku geniş olacaktı Fatih Bey.
Evet.
Çok sıkıştık. Çok sıkıştık. Yedik üzgün alkışı ağzımızın ortasına.
Evet, yedik, yedik.
Dokuz harflerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak, gelsin. Kolay bu. Araç sahibinin hususi tercihiyle düzenlenen taşıt numara levhası.
Plaka.
Evet.
Plaka da araç sahibi hususi tercih taşıt numara levhası.
Evet. Evet. Hususi tercih edilmiş.
Özel, özel plaka.
Özel plaka doğru cevap. on harflerdeyiz. Tek kelime hem olumsuzluk eki hem de mastar almış. Artık ne alırsa alsın gönder. Bir şeye önem vermemek, ilgilenmemek, alakadar olmamak.
E, harf alma hakkım yok herhalde. Yani var ama elendik.
Var var artık rahat rahat alın. Evet evet.
E, bir şeye önem vermemek, ilgilenmemek, alakadar olmamak. E, umursamamak.
Değil. Ama onun gibi bir şey.
Umursamamak.
Edip Akbayram'ın çok güzel bir şarkısı vardır.
Aldırmamak.
Aldırmamak doğru cevap. Son soru Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım ne sormuşuz? İlaç kutularının içinde yer alan tanıtım ve bilgilendirme dokümanı.
Prospektüs.
Prospektüs doğru cevap. Yani orayı geçebilseydik, ufku genişi geçebilseydik şu an birinciydiniz.
E, evet.
Fatih Bey. Çok kötü takıldık.
İpucunu iyi vermediniz.
Ya, öyle mi diyorsunuz?
Dar diyecektiniz.
Şimdi, ha oldu.
Darın tersi. Ben geniş diyecektim.
Çok iyi fikir. Bir dahakine ben kelimeyi direkt söyleyeyim Fatih Bey. Bu ipucunu iyi vermemişim. Gidince bir seyredersiniz ne olduğunu.
Peki. Evet. O.
Fatih Bey aslında çok da güzel yarışıyorduk. Ayağınız alıştı diyelim.
Evet.
Isınma turu olsun. Belki yine karşılaşırız.
İnşallah katılacağım.
İnşallah.
<laughs>
Hanımlar beyler Fatih Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve dördüncü yarışmacımız geliyor.